Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün bir il, ilke imza ataraktan bir video çekiyorum. Yok satan tekne arkadaşlar. Yani tekne bir yıllık, yani iki bin beş yıl, yılının üretimini doldurmuş vaziyette. Gelin bakalım. Yani teknenin dizaynı böyle. Çok harika, geniş, derin. Sahibi Yiğit Bey. Ne diyorsunuz Yiğit Bey bu işe?
Cem Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne diyorsunuz bu işe?
Vallahi abi e, çok güzel bir tekne. Benim beklediğim gibi oldu. Melih Bey'e söylemiştim sahibine.
Evet.
Abi dedim fuara götürürsen bu tekneyi yani yok satar. Ki yok da sattı.
Yok satar.
İlk üç günden komple iki bin yirmi beş yılını kapattılar.
Senin de öngörün dedim yok satacağı.
Evet yani çünkü yani ben bir müşteri olarak araştırma yaptığım zaman bu kadar geniş havuzlu olan, bu kadar fazla imkan sağlayan bir tekne daha denk gelmemiştim.
Evet. Evet. Şöyle havuzu da gösterelim.
Ee, dört, dört doksan beş boyu var.
Ve dört doksan beş.
Uzatmalarla beş yirmiye çıkıyor. Ee, teknede yok yok diyebilirim şu an. yedi sekiz metre yatlarda ne varsa bunda da her şey mevcut. Ocağı var, duşu var, tuvaleti var, portatif tuvaleti var kamerasının içinde.
Her şey var.
Ee, canlı livarı mevcut, yüz seksen litre.
Canlı livar nerede?
Canlı livar hemen şurada, evet.
Aşağıda değil mi?
Şurada şöyle gösterebilirim. Yani yüz seksen litre kendinden doldurmalı canlı livarı mevcut.
Baya baya derin. Evet.
Yani livar taşlı değilim ya da teknenizi yıkabiliyorsunuz. Yanlarda kanalları var. Ön tarafta boşaltı sintine var.
Hmm.
Arkada sintine var. Alttan bir sintine gidiyor.
Baya baya dolu paket yani.
Yani aynen öyle. E ben buna invertör de koydurdum.
He, invertör evet.
iki yüz yirmi volt amperde kullanacağım. İçeride ısıtıcı kahvemi de yapacağım. Yemeğimi pişireceğim. Yeri gelecek konaklayacağım. Balığa gideceğim. Yani her şey var yani.
Değil mi? Ya evet.
O da brandayla etrafını kapattıracağım. Ya bildiğiniz bir yaşam alanı. Aynı zamanda bir karavan.
Aynı zamanda bir karavan, doğru.
Yani ön tarafta kabin var. Herhangi bir kötü havada önden dalga serpinti yemeyeceğim.
Tabii. Saklanabilirsin yani.
Aynen öyle. Yani benim bütün beklentimi karşılıyor. O yüzden ben bunu tercih ettim.
Evet.
Vergisi yok. Romorkla at çek yapabileceğim kolay kolay.
Her şeyden önce vergisi yok ya.
Aynen. Herhangi bir limana bağlı kalmayacağım.
<laughs>
Belli bir yere bağlı kalmayacağım.
Tabii. Sen remorktan at çek mi yapacaksın?
Romorkla at çek olarak kullanacağım. Ben Toros Körfezi'ne açılmayı planlıyorum şu an kış zamanında.
O çok çok güzel.
Yazın sezona doğru aşağı doğru inerim. Fethiye'ye doğru inerim.
Peki ya.
Ne kadar bu?
E, üç yüz doksan bin artı K D V veriyorlardı ama iki bin yirmi beş sezonunu kapattılar. E, bu arada ben haplarını çalışmıyorum. Teknenin sahibiyim, ben aldım.
<laughs> Teknesinin
Hayırlı olsun. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
başını bekliyor.
Aynen. Yani gelen
<laughs>
Yani
arkadaşlara tanıtım yapıyorum sadece. Tanıtıyorum, anlatıyorum.
yani şu fuarda gördüğüm en güzel teknelerden biri fiyat
Evet.
Çok sevimli.
olarak yani.
Ben de sizin gibi düşünüp geldim. Önceden bunu aldım.
Ha dedim yani bu tekne uyar. Çünkü Ee, gerçekten hem kapalı yeri var, hem ufak, hem çekebilirsin.
Evet. Fiyat performans ürünü. Aynen öyle. Yani burada normalde buzdolapları da mevcut. Ben koydurmadım alanı daraltmamak için.
Aynen.
Kendi dolabım var. Onu da içeride kullanacağım. Çakmaklık on iki volt girişli.
Evet.
Yani mükemmel. Alınabilecek şu an en güzel tekne bu olduğu için ben de bunu tercih ettim açıkçası.
Evet, güzel güzel.
Vallahi en doğru şeyi tercih etmişsin ya.
Evet.
Kamera demek bence her şey demek.
Aynen öyle.
Kamera bir, lavabo iki. Tuvalet yani.
Çok çok önemli.
Tuvaleti de mi var bunun?
Tuvalet de var aşağıda. E, kameranın ortasındaki tahta kalkıyor. Orada bir tane kasetli e, tuvalet çıkıyor. Zor zamanlarda kullanmak için birebir yani.
Tabii tabii.
Kapısı da kapanıyor. Açık değil. Başka markalara baktım mesela. Onlarda da tuvalet var ama kapısı kapanmıyor.
Ya.
Yani
Belki şuraları da naylonla kapatacak bir şey yapabilirsin.
İşte kışlama kapatacak.
burası oda buramda kapatacağım zaten.
O da
Fu
O da branda
branda deniyor ona.
fuarda kapattırmadım sadece.
yapabilirsin. Ee,
Fuardan sonra bu da o da kapanacak. Yani her şey var.
ya dediğin gibi burada yatılır da kamera gibi de burada şey.
Burası, buradaki masa aşağı iniyor.
Ha, yatak oluyor değil mi?
Burası da yatak oluyor.
Ha.
Burada güneşlenme alanı. Tentinizi açıp güneşlenebilirsiniz. Tenti ister ön tarafa doğru, ister arka tarafa doğru aldığınızda güneşlenme alanına gelmiş oluyor. Yani
Allah, çok güzel gezersin artık. <laughs>
evet, Veli Bey çok güzel, kusursuz, kusursuz bir tekne yapmış.
Yani ilk sahibinden tanıtım gibi oldu bu.
Evet.
<clears throat>
Ya Cem Bey valla çok şey vardı, çok talep vardı.
Evet. Baya baya.
Yani bayağı kişi geldi, inceledi, geldi, dokundu, baktı.
Bayağı.
Bir yok yok yani teknede şu an.
Ya ilk gün ben canlı yayından şey yaptım. Yanına yanaşamadım teknenin ya.
<laughs>
Yanına yanaşamadım.
Hmm.
Biraz önce teknenin içinde on beş kişi vardı.
Tanıtımı yok mu bunun? Tanıtım şeyi.
YouTube'da bir iki tane videosu mevcut. Onun dışında Instagram'da Hoplar olarak geçiyor.
Ee, ne? İsmi ne bunun?
Hop Marine olarak geçiyor. Oradan takip edebilirsiniz. Veli Bey e, şu ilerideydi. Konuşuyor, masada konuşuyor galiba. Yani motor hariç.
Motor dahil mi abi?
Motor e, ben Suzuki altmış H P tercih ettim. Yakıtları çok iyi, iki bin iki bin beş yüz lira arasında. üç yüz otuz bandında değişiyor motor fiyatları. Evet. Onu kendiniz dışarıdan temin edebilirsiniz. Ben de buradan almadım. Dışarıdan aldım.
Ekranda herhalde üstünde mi o şey?
O balık bulucu.
Ha, bu da var.
Raymar'ın yazan balık bulucu.
Ama işte ellerinde yok şu an.
Sen balık bulucu aldın mı?
Yani şu aldım Raymar'ın yedi H V'yi ben tercih ettim.
He, real.
Ee, sığ sular için kullanacağım.
Kolay gelsin.
Derin sular için de başka bir tane balık bulucu tercih edeceğim.
Akşam izledim size. Çok teşekkür ederim. Akşam izledim. <laughs> Burada görünce <laughs> çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Burada görünce selam verebilirim. Anlatıyorum abi, normalde yani şey yapmıyorlar. Ben bunu beş ay önce aldım. dört beş ay önce aldım. Sonra çıktı. Ben de elimde olduğu için direkt burada tanıtım.
Şuraya basabilir miyim?
Tabii tabii buyurun ya.
Galoşum var.
Buyurun buyurun buyurun.
Girmeyeyim girmeyeyim dedim ama gireyim ya. Bir daha seni Enes'te buluruz anca.
Buyurun buyurun. <laughs> Aynen öyle. İnşallah denk geliriz.
Geliriz, niye gelmiyorum canım? Gönüller bir olsun.
Aynen öyle.
Sen bunu var ya daha da güzelleştirirsin. Güzel, daha da güzelleştirirsin.
Evet. Ya kamera çok geniş olduğu için zaten ben direkt sağ tarafını depolama olarak kullanacağım.
Tabii, tabii.
Sağ tarafa dolabımı koyacağım, eşyalarımı koyacağım.
Evet.
Ee, her yer depolama alanı.
Hmm.
Çoğu mesela bak şuraya da göstereyim ben size. Burada elli litre temiz su tankı var. Yanına tüp geliyor. Onun dışında bana yine bir sürü alan kalıyor.
Aa, burası bayağı boşmuş.
Evet. Ben oraya mutfak malzemelerimi koyacağım. Onun dışında ilave suyumu koyarım.
Tabii, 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 tabii.
İçme suyumu koyarım.
Sen planı yapmışsın.
Evet. Bur
Şimdi peki bu tekne Bursa'ya gidecek, Bursa'dan Enes'e mi gidecek yoksa buradan direkt Enes'e mi gidecek?
Aynen. Ben şimdi bu tekne buradan Bursa'ya gidecek.
He.
Bir e, invertör vesairesi takılacak. O da kapama brandası yapılacak. Ondan sonra ben Bursa'dan tekrar teslim alıp Edirne'ye götüreceğim kısmetse.
He, anladım. Ama tam donanımlı bir şekilde gidecek.
Tam donanımlı şekilde. E, bu şey sanal çapa var. Sanal çapa da takılacak.
Sanal çapa çok iyi.
Onları da takmadık. Yani bu şekilde gayet geniş, ferah, rahat bir tekne.
Evet, evet, yok, çok çok iyi. Yani şöyle baktığın zaman
Tabii bakın burada depolama alanlarını çok göstermediler. Ben size de göstereyim.
e, evet göstermediler yani
Bakın ya burada bir sürü daha depolama alanı var geniş.
bayağı bir ve on iki iki yüz yirmi
iki yüz yirmi amper lityum fosfat akü var.
lityum tabii. Kolay kolay bitmez.
Onu servis aküsü olarak kullanıyorum. Yani beş gündür fuarda bitmedi.
Bitmedi, bitmez de.
Bitmiyor. Ayrıca yukarıda güneş paneli olduğu için şu an şarj ediyor. Yukarıdaki ışıklardan şarj ediyor.
He, ışıklar evet.
M P P T var.
Doğru doğru.
E, M P P T azıcık bir ışık aldığı zaman enerjiye dönüştürüyor tekrardan.
M P P T ne kullanmışlar?
Vallahi arkada onun şeyi.
He, ne marka hani?
Markasını inanın bilmiyorum. Onu Melih Bey daha iyi bilir.
Tamam. E, ya da şuradan görebilir miyiz? Mutlaka kolayda bir yerde olması lazım.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Şurada D C D C var.
Hı, D C D C evet.
Ee, şurada da arka tarafa koydular içeri. Şunun yan tarafına solar güneş sistemi için.
Hı, tamam, o odur.
Hemen sağında.
Ha, bu araya sıkıştırmışlar. Evet, Lextron marka.
Şöyle şeyi de göstereyim ben size mesela. Ee,
Yani lityum e, ne kadar kaldığını göz.
Megasel koydum. Şu an mesela şarj oluyor.
Değil mi bak?
Evet.
Yani her şeyi görüyorsun.
Evet.
Yani sürpriz yok.
Aynen öyle.
<laughs> Çok iyi. Burada diğer şeyler falan var.
Çok geniş. Bunun altı şurası e, depo.
Evet.
Yakıt tankımız.
Hı.
Onu da buraya geleceğim. Onu da buraya aşağıya koyacağım. Burası da bana saklama olarak tekrardan kalmış olacak.
Anladım. Oradaki D C D C ne işe yarıyor?
D C D C motor çalıştırdığı zaman, motoru çalıştırdığımız zaman akülerimizi doldurmaya yarıyor.
He, Anladım.
Sıralı. Önce servis akümü dolduruyor. Ondan sonra motor akümü, marş akümü dolduruyor.
Hmm. Anladım.
Orada altmış amper bir akü mevcut.
İyi, çok iyi. Ha, birisi motor aküsü, diğeri servis aküsü.
Aynen. Aynen öyle.
Çok güzel. Bir de şurada bir acil durum kapağı yapmışsınız.
Oradan da direkt arka tarafa erişim sağlanıyor.
İyi. Esasında depo olarak orayı da kullanabilirsiniz.
Evet, orada da yer var.
Yani her alan kullanılabilir.
Değerlendirilmiş.
E, tabii.
Teknenin her yeri, teknenin sadece neresinden kayıp vermişler?
Boş alan yok.
Ön tarafından kayıp vermişler benim gördüğüm.
He.
Müşteri olarak. Diğer teknelere baktığım zaman ön tarafta oturma alanları koyuyorlar, dayanma alanları koyuyorlar.
Hmm, evet, evet.
Ama bunda orayı da oradan kayıp vermişler. Demişler ki biz orayı kameranın üstü yapalım.
Evet, evet.
Arkada bir alan yaratalım. Yaşam alanı olarak.
Arka.
Ki bence çok doğru bir tercih yapmışlar.
Evet.
Arkada çünkü zamanımızın çoğunu biz arkada geçiriyoruz. Ön tarafta çok fazla benim bir şeyim yok.
Havuzlukta geçiriyoruz, doğru.
İşim o yok açıkçası.
Öyle öyle tabii canım yani.
E, sanal çapa gelecek. Sadece şuradan basamaklardan çıkıp sanal çapayı açacağım.
Aynen.
Geri kalan problem yok. Ha, çok isteyen olursa yine ayaklarını uzatır. Oraya oturup ayaklarını uzatabilir yani.
Tabii canım. Aynen, aynen. Harika yani.
Evet.
Ocak tek gözlü zaten.
Aynen öyle. Yani mesela şu çeşme detayı bile benim için çok güzel.
Tabii.
Yani diğer yatlara vesaire bakıyorum, on iki metre yatlara plastik kullanmışlar.
Aynen.
Bunda bir plastiklik yok yani.
Aynen öyle. Doğru.
Gayet uzun ömürlü kullanabileceğimi düşünüyorum.
Kullanırsın, baya baya kullanırsın. Bunların hepsi paslanmaz marine malzemeler.
Aynen öyle.
Çok çok güzel yani. Şuradan mesela yürüme yolu falan var. Daha ilk çekimde de şey yapmıştık.
Evet.
Hani çıkmak isteyen buradan yürür çıkar, ayaklarını uzatır.
Tabii.
Balığını tutar. Fıstık gibi gezer yani. Şöyle komşuları da bir çekelim diye.
iki bin yirmi beş abi vermiyorlar. iki bin yirmi altı üstüne yapıyorlar. iki bin yirmi beşte kapora vermeyenler olursa bizi arayıp bilgi veriyor. Abi son bir gün var, fuar fiyatı mı oluyor?
Evet arkadaşlar, böyle e, güzelliği sizlerle paylaşmak zorunda kaldım.
Evet, fuar fiyatı.
Yani e, bir ürün bu kadar satılır, değil mi?
Evet, gerçekten.
Ve bu kadar talep görür. Yani e, biraz önce bile etrafta insanlar falan vardı. Biz çekim için biraz bekledik. Neyse araya bir sıkışı verdik.
<laughs>
İyi oldu. Ne yapıyoruz? Hapmarin'i arayın, bakın, arayın. Yani Melih Bey var.
Melih Bey var, yetkili yardımcı olur sizlere. Ya esnaf arkadaşlar hepsi bana bütün süreçlerde çok destek oldular.
Evet. Evet.
Yani teknenin ilk gördüğüm andan itibaren e, yapımına kadar, bu hale gelene kadar ki bundan sonra destek olacaklarını biliyorum.
Evet.
Buraya kullanan müşteriler de geldi. Onlarla tanışma imkanım da oldu.
Evet.
E, hepsi çok memnun. Hem tekne dengesinden olsun, kullanımından olsun, Melih Bey'in esnaflığından olsun, diğer ekip arkadaşların desteklerinden olsun.
Evet.
Hiç kötü bir anları olmadığını paylaştılar.
Ne yapıyoruz yani? Melih Bey esnaf adam. Gelin. Tekne almaya niyetiniz varsa yüzde yüz alır gidersiniz.
Evet. Evet, yerleri Bursa ürünü de e, o şekilde bilgi verebilirim.
O şekilde. Tamam. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın.
Görüşmek üzere.